Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle çok tatlı, pratik, dekoratif bir proje yapacağız. Bugün sizlerle dünyada birçok yerde ünlü olmuş bu gözü yapacağız. Gözü ben e, kendim yaptım. Yani tarifini bir yerden bakarak paylaşmıyorum size. Tarifi bana ait. Zaten biraz örgü örmeyi bilen herkes bir göz yapabilir. Bu şekilde istediğiniz kadar kirpik yapabilirsiniz. Maskaranın ne kadar seviyorsanız artık bakın şöyle. Çok güzel bir göz. Bunu böyle tişörtlere dikebilirsiniz. İşte çantalara dikebilirsiniz. Ne bileyim böyle kot ceketlere, kırlentlere birçok yerde kullanabilirsiniz bu gözü. Ben şöyle bir kot yeleğim vardı. Onun arkasına diktim mesela bir tane şu şekilde bakın. Bence çok güzel duruyor. Çok tatlı oldu. Bir tane de çantaya dikeceğim. Umarım siz de benim kadar seversiniz bu gözü yapmayı. Ee, gözlü olan her şeyi çok seviyorum. Biliyorsunuz ki birazcık modayı, dekorasyonu seviyorsanız zaten bu göz deseni birçok yerde kullanılıyor. İşte birçok marka göz desenli şeyler çıkardı, kıyafetler çıkardı. Hatta porselen mağazalarına, porselen mağazalarında da göz desenli kupalar, tabaklar vesaire, aksesuarlar, çerçeveler görmeye başladık. O yüzden göz deseni popüler açıkçası. Ma- neden hep mavi göz? Onu anlamış değilim yani. Bizimki göz değil mi? Kendi göz renginizde de yapabilirsiniz yani. Ben şimdi popüler olanı mavi diye mavi yaptım. İsterseniz hadi yapmaya başlayalım. Bu tarz kolay, hızlı projeler daha çok gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız onu buraya yazıyorum. Instagram üzerinden beni takip edebilirsiniz. İsterseniz çok uzatmadan göz yapmaya başlayalım. Yaptığınız gözleri Instagram üzerinden benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Hadi gidelim. Şöyle. Şöyle gidelim. Gözü bir de yakından görelim. Bu şekilde yapmaya başlayalım. Hangi malzemeleri kullandım açıklama kutusunda yazıyorum. Bakın şu şekilde. Çok tatlı oldu. Bunu kenara koyalım. Sihirli halkamı yaptım. Altı sık iğne yapıyorum. Altı sık iğne yaptıktan sonra bunu şöyle hafif sıkıyorum ve ilmek kaydırmayla üst sıraya geçiyorum. Amigurumi yaptığımız gibi spiral örmeyeceğim. Bakın battım. İçinden geçirdim, bir zincir çektim. Üst sıradayım. Yine aynı yere batıyorum. Her birine çift batarak, şu an görmüyorsunuz ama her birine çift batarak on iki ilmeğe ulaşacağım. Şu an on iki ilmeğe ulaştım. Hiçbir şey gözükmüyor ama bildiğimiz standart sık iğne yapıyorum. Siyah olduğu için şu an gözükmüyor. Yine iç, ilk ilmeği içinden geçirip bir zincir çekip üst sıraya çıkıyorum. Bu sırada da bir örüyorum, bir artırma yapıyorum.
Yani bir tek bir çift yapıyoruz ve on sekiz ilmeğe ulaşacağız bu sırada. on sekiz ilmeğe ulaştım şu anda. Bakın şöyle biraz göstereyim. Şimdi bir sıra on sekiz ilmeği öreceğiz. Hiç artırma yapmadan. Üst sıraya yine aynı yöntemle çıkıyorum şu şekilde. Üst sırayı da bir sıra on sekiz ilmek örüyorum. Şimdi bir sıra on sekiz ilmeği ördük. Şimdi renk değiştireceğiz. Bunu ilk ilmeğe batıyorum. Siyah ipi almıyorum. Hangi renge geçeceksem o ipi alıyorum. Şöyle. Onu çıkarıyorum buradan ve bir zinciri o iple çekiyorum. Daha sonra arkaya geçen siyah ipimi de birazcık çekiyorum. Onu keseceğiz. Onun işim bitti artık. Şimdi on sekiz ilmekte. Bu sırada da iki tane öreceğim. Bir tane artırma yapacağım ve yirmi dört ilmeğe ulaşacağım. Ve sık iğne yapıyorum bildiğimiz. iki tane örüyorum. Bir tane artırıyorum. Bakın. Bu şekilde bu sırayı devam edeceğiz. Şimdi mavi ile bir sıra yaptım. Şu an yirmi dört ilmeğe ulaştım. Yine içinden geçirip bir zincir çekiyorum. Şu an bu şekilde gözüküyor olması lazım. Şimdi yine bu şekilde bunu devam edeceğiz. kırk sekiz ilmek olana kadar bunu büyüteceğim. Şu an iki örüp en son iki örüp bir artırdım. Sonra üç ör bir artır, dört ör bir artır, beş ör bir artır. En son altı örüp bir artıracağım ve kırk sekiz ilmek olacak. Daha sonra gözü kenarlarına geçeceğiz. Şimdi ben bunu kırk sekiz ilmek olana kadar aynı yöntemle artırmasını yapıyorum. Şu an kırk sekiz ilmeğe kadar büyüttüm. Şu kapanış kısmında yine buraya batıyorum. Bakın. Ama beyaz ipimi alıyorum artık. Şu an kırk sekiz ilmek var. Sayın lütfen. Şöyle bir zincirle beyaz iple yukarı çıktım. Maviyi de arkadan çekiyorum bu şekilde. Şimdi aynı yere tekrar maviyle batıyorum. Sadece artık şu an batma işlemini dolayarak çakma sık iğne yapacağım. Bakın doladım şu şekilde. Tek seferde çekiyorum böyle. Bu şekilde on beş ilmek öreceğiz. Yani bir, iki, üç, on beş tane yapacağız. on beş ilmek bu şekilde ördükten sonra geri dönüyorum. Zincir çekmeyeceğim. Bakın zincir çekmiyorum. Şu başlangıç ipimi biraz bol tutuyorum. Doladım. İlkine değil, şu ilk ilmeği atlıyorum. İkinciye batıyorum. Sıra sonuna kadar örüyorum. Yine dolayarak hep doluyorum. Tek seferde çekiyorum. Yarım trabzan yani çakma sık iğne yapıyorum.
Bakın son ilmeğe kadar geldim. Son ilmeği örmeden dönüyorum. Sürekli kenarlardan eksiltme yapıyoruz. Bakın biraz bol tuttum. Doladım. Şu ilkine batmıyorsunuz, ikinciye batıyorsunuz. Şu şekilde. Sıra sonuna kadar yine aynı yapıyorum. Sıra sonunda yine bir ilmeği örmeden geri döneceğim ve ilmekler bitene kadar bu işlemi tekrar edeceğim. İki kenardan da parça bıraka bıraka döneceğim. Yine döndüm. Şu şekilde. Bakın sonuna kadar bayağı bunu ördüm ördüm. Bir üçgen parça elde ettim. Hep kenarlardan dönerken sonda bir tane bırakıyorum. Başta bir tane bırakıyorum. Doladım. Bakın en son bir tane bıraktım. Tekrar döndüm. Doladım ve bir tane yapıyorum. Bakın şu şekilde bir taraf bitmiş oldu. Bu şekilde bir köşe bitti. Şimdi aynı şekilde diğer tarafa yapacağız. Şurayı on beş ilmekle başladık. Yani şu üçgen on beş ilmekle başladı ve sağdan soldan küçülene kadar eksilte eksilte her sırada gittik. Şimdi şurayı örerek diğer tarafa geçeceğiz. Burayı yine doladım. Şuradaki kenarlara batıyorum. Marullanma yapmayacak şekilde işte gördüğüm her deliğe bir tane şöyle batarak diğer tarafa doğru ilerliyorum. Sık iğne yapıyorum bildiğiniz. Sık iğne yaparak gidiyorum. Bakın köşeye kadar geldim. Şuraya köşesine kadar. Bakın şöyle geldim. Şu köşeye kadar geldim. Buradan şu aynı yere ikili trabzan yaparak geçiyorum. Bakın aynı ilk on beş ilmeğin son ilmeğini ikili trabzan yaptım. Bakın şu şekilde. Daha sonra bir yanına yine çakma sık iğne yapıyorum. Ve çakma sık iğne yaparak yoluma devam ediyorum. Hiç artırma yok. dokuz ilmek öreceğim. Şurayı saymayın. Şuradan öreceğiniz ilmekleri dokuz ilmek sayıyorum. dokuz ilmek örüyorum. dokuz ilmek üstte, dokuz ilmek de alt kısımda kalması gerekiyor. iki, dört, altı, yedi.
iki, dört, altı, sekiz, on olmuş. Önemli değil. Zaten örmeye devam edeceğiz. Bakın şimdi dokuz ilmek üstte kalacak. Şimdi on beş ilmeği öreceğim buradan. Yani dokuz, on beş daha toplamda yirmi dört ilmek öreceksiniz. Şurada da dokuz kalacak. Yani burayı örün. Sonra şurada örülmemiş dokuz ilmek kaldı mı diye onu sayın. Daha kolay. Bakın. Şimdi şu tekrar göstereyim. Şurada on beş ilmek yaptık ya. on beş ilmek de burada kullanacağız. Zaten kırk sekiz ilmeğimiz vardı. Yani otuz ilmeği, otuz ilmek toplamda şu kısımlara gidiyor. Geriye ne kaldı? on sekiz ilmek. dokuzu üstte, dokuzu altta olacak. Şimdi burada dokuz ilmek bıraktım. Geri dönüp on beş ilmeği şurada uyguladığım işlemin aynısını yapıyorum. Bakın şöyle hemen doladım. İlkini atlıyorum. İkinciye batıyorum. bir, iki, üç. Burada on dört ilmek sayacağım. Çünkü bir tanesi de burada atladım. bir, iki, üç, dört. Şimdi burada da bir ilmek bırakıyorduk ya. on üç ilmek ördüm. Bir tane burada bıraktım. on üç tane ördüm. Bir tane de burada bırakıyorum sonda. Yani on üç ilmek örüp geri dönüyorum. Doladım. Yine ilkine batmıyorum. İkinciye batıyorum. Bu şekilde diğer tarafın aynısını buraya da yapacağız. Sonuna kadar gidiyorum. Sondaki ilmeği örmeden geri dönüyorum. Başındaki ilmeği atlayıp örmeye devam ediyorum. Şimdi ben bunu sonuna kadar aynı şekilde şuranın aynısı, şöyle şuranın aynısı yapacağım. Bakın yine burayı aynı şekilde yaptım. Şimdi tıpkı şurada geçiş yaptığımız gibi, hani burada geldik ya yarım trabzan yaparak, burada da şöyle örerek buraya şu köşeye kadar geleceğiz. Ve yine yarım trabzan yapacağım. Yani çakma sık iğne. Nereye batacağınızı seçiyorsunuz. Bakın doladım, battım. Marullanmamasını sağlayacaksınız. Marullanmak ne demek? Düz durmuyorsa, yani çektirmeden öreceksiniz. Çektirmeden nasıl oluyorsa o kadar batın. Ben işte gördüğüm her deliğe sırayla yarım trabzan yaparak ilerliyorum. Bakın sadece şurada şu son ilmek var ya, bu. Oraya ikili trabzan yapın. Geçiş düzgün olsun diye. Çünkü yükseklik farkını kapatmak için. Sonra yan tarafa yine yarım trabzan yapıyorum. Bakın şurada da yine şu ilk ilmeğe batarken bir yarım trabzanla geçiş yapıyorum. Sonra Yarım trabzan dedim. İki trabzanla geçiş yapıyorum. Daha sonra normal yarım trabzanlarımı yapmaya dönüyorum. Şöyle. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Gözümüz bu şekilde bitmiş oldu. Bundan sonra etrafını siyahla sık iğne yapacağız. Sık iğne yaparken küçük bir artırma yapacağız. Şu köşeden başlıyorum. Siyah ipimi aldım. Köşeden sık iğne yaptım. İki tane sık iğne yapacağım. Bir artıracağım. Yani iki örüp bir artırıyorum. Bütün etrafını bu şekilde dolaşıyorum. iki örüyorum. Bir artırıyorum. Artırmadan kastım aynı yere iki ilmek yapıyorum. iki örüp bir artırıp şu köşeye kadar tekrar dolaşıp geliyorum. iki ör, bir artır. Bakın bu şekilde göz bitmiş oldu. Şimdi kirpiklerini yapacağız. İpimi hiç koparmadım. Üst sıraya devam edeceğim. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. yedi tane zincir. Geri dönüp ikinciden başlayarak altı sık iğne yapıyorum. altı tane sık iğne yapıyorum. Siz daha dolgun kirpik isterseniz daha uzun veya bu size kalmış bir şey. altı sık iğne yaptıktan sonra hemen bir yandakine, aynı yere batmıyorum. Bir yandakine sık iğne yapıyorum. Bunu bir sayarak, şu yaptığım sık iğneyi bir sayarak altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğne yaptıktan sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Geri dönüp altı sık iğne yapıyorum. Bu şekilde üst sıradaki kirpikleri tamamlayacağız. İstediğiniz siz araya altı sık iğne değil üç yapabilirsiniz. Daha çok kirpik istersiniz. Daha uzun yapabilirsiniz. Yani herkes aynı rimeli sürecek diye bir şey yok değil mi? Kötü espriydi, kabul ediyorum. Şimdi bir, iki, üç, normal sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı. Yine yedi zincir çekeceğim ve kirpiğimi yapacağım.
Bu şekilde şu aralarda altı sık iğne var. Bunlar hep yedi zincir. Ben kirpiklerin boylarını eşit yaptım. Siz daha uzun kirpik yapabilirsiniz. sekiz on zincir çekersiniz. Bu size kalmış. Şimdi ben kirpiklerimi şu köşeye kadar bitiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi gözler bitti. Bu şekilde çok tatlı birçok dekoratif şeyde kullanabilirsiniz. Zaten bunlardan da biraz bahsetmiştim. İşte gözlerimizi de bitirdik sonunda. Bakın çok güzel oldu. Siz de bu tarz daha fazla dekoratif proje gelsin, hızlı çabuk biten istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Antalya'da sokağa çıkma yasağı hafta sonu olmadığı için şu an yine balkonumdasınız ve sürekli araba geçiyor. O yüzden videoyu çok uzatmadan bitireceğim. Şuraya Instagram hesabımı yazıyorum. Beni oradan takip edebilir. Yaptığınız gözleri, projeleri benimle paylaşabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın çünkü yorumlarınızı okumayı gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki projede veya videoda artık ne olur bilemiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.